Üç cümle okuyacağım. Bu şey var, Global Research diye bir yer var işte, biliyorsunuzdur zaten. Orada bir ekonomist var, Michael Chossudovsky diye bir adam var. Onun bir yazısı bu. O yazıdan bir alıntı yapıyor. Diyor ki kapitalizmde demokrasi illüzyonu vardır diyor. Yani bir illüzyon, bir hayalle yönetirler kitleleri diyor. Ve yerleşik toplumsal düzeni tehdit etmediği sürece muhalefet egemen elitlerin çıkarınadır diyor. Bu çok önemli bir laf.
Egemen elitlerin çıkarınadır.
Yani <laughs> evet, yani yerleşik toplumsal düzeni tehdit etmediği sürece iyidir diyor muhalefet.
Bravo.
Ama diyor amaç muhalefeti bastırmak değildir. Yani bizi yönetenler muhalefeti bastırmak istemezler. Muhalefetin sınırlarını belirlemek isterler. Kontrollü bir muhalefet olsun isterler. Ve muhalif hareketleri şekillendirmek, kalıba sokmaya çalışırlar. Sınırlı ve kontrollü bir muhalefet üretmek isterler diyor. Bu çok uygun hakikaten bizim içinden geçtiğimiz, yaşadığımız şeyde. Yani Ferit, emniyet sübabı olarak muhalefet kullanılıyor kapitalizmde. Muhalif var, yani o bir emniyet sübabı. Yani kitleler kendini muhalif zannetsin istiyorlar. Anlıyor musun? Fakat sistemin değirmenine su taşıyor kitleler. Kitleler muhalif falan değil. Onlar sadece su taşıyorlar. Muhalefet falan yok yani.
Evet.